Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. E, fonksiyon derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ilk video biraz uzun oldu ama e, hala bazı e, özellikler var. Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle interview sorularında sık sık karşılaşacağımız bilgiler var. O yüzden üzerine geçmek istedim. Şimdi bir kavram göreceğiz. Fonksiyon ifadesi. E, işte burada İngilizcesini gördüğünüz fonksiyon ifadesi. Bakın. Önceden gördüğümüz şu şey bir fonksiyon declaration, deklare etmektir. Bakın, deklare etmek, bildirmek. Fonksiyon, bunu biliyoruz zaten. Hani buna syntax deniliyor. E, fonksiyonun adı parantez içerisinde eğer argüman alıyorsa, argümanlar almıyorsa boş parantez ve kod bloğu. Gördüğünüz gibi bu fonksiyonun yaptığı iş. Peki fonksiyonların bir value yani bir değer olduğunu düşünürsek arkadaşlar, bunları biz bir değişken atayabiliriz. Bakın, bir fonksiyonu bir değişkene atadığımızda say hi diye bir değişkene atayabiliriz. Bakın, buradaki say hi e, fonksiyonun artık değişken ismi oldu ve fonksiyonda sadece köşeli parantez var. Bakın, buradaki say hi let say hi olarak başa geldi. Ve diğer bir ma- e, majör farklılık da şudur. E, semicolon aldı. Çünkü artık bu variable. Bakın, bu variable olduğu için e, sonuna bir köşeli e, noktalı virgül aldı. Bunu da e, söylemekte fayda var. Bakın, iki farklı ifade var. Birisi declaration, birisi expression. E, yani aradaki farkı görüyorsunuz. Expression'da ne yapıyoruz? Buna bir değer, bu değeri bir e, fonksiyonu bir değere atıyoruz. Şimdi e, şöyle bir bakalım. Evet, burada bazı şeyden bahsetmiş. Bakın arkadaşlar. Fonksiyon say hi, alert hello, tamam. Peki alert say hi dersek ne göreceğiz karşımıza? Bakın, fonksiyonun hepsini görüyoruz. Bakın, fonksiyonun hepsini görüyoruz. Eğer biz buraya e, sanırım aşağıda ondan da bahsedecek. Yok, bahsetmemiş. Şöyle yapalım. Eğer say hi'ye köşeli parantez şey parantezlerle çağırsaydık ne olurdu? Fonksiyonun çalışır halini gördük. Bakın, alert hello. Biz köşeli parantez ile biz köşeli parantez ile e, bu fonksiyonu çağırıyoruz arkadaşlar. Bakın, bu önemli. Eğer çağırmazsak fonksiyonun direkt kendisini göreceğiz. Say hi burada fonksiyonun tamamını kastediyor. Bu da önemli bir e, fark oldu, o, olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle aşağı doğru indiğimizde e, Bakalım bakalım. Şöyle yapabiliriz. Evet. Diyor ki fonksiyon değerleri bir özel bir değerdir. Fonksiyonlar özel bir değerdir. Ee, ve bu değerleri her zaman hani böyle beş, on işte string ifadeleri nasıl bir variable atıyorsak diğerlerini de aynı şekilde atayabiliriz, kopyalayabiliriz. Bakın bir fonksiyon var. Say hi. Say hi fonksiyonu. Ee, alert hello diyor. Ee, let function say hi'ya atayabiliriz. Bakın function diye bir değişkene say hi'yi atayabiliriz. Say hi neyi kapsıyordu? Biraz önce gördük. Bu. Tamamen bu. Say hi'yi buna atayaraktan ne yaptık? Onu kopyaladık. Bakın bu değeri function'a kopyaladık. Eğer function'ı çağırırsanız da hello'yu göreceksiniz. Say hi'yi çağırırsanız da hello'yu göreceksiniz. Çünkü artık bunlar aynı değeri temsil ediyorlar arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereceğim. Eğer e, tamam bunu bir sonraki ders göstereyim. Devam ediyoruz. Birinci ifadeyle diyor işte fonksiyon üretildi. İkinci ile ben bunu e, kopyaladım. E, Ondan sonra kopyaladım bir şekilde function atadım. Ve üçüncü ifadeyle ikisi de aynı fonksiyon olaraktan e, geldi. Hello, hello gördüğünüz gibi. Bu önemli arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Burada sadece şundan bahsetmiş. Neden e, işte sonda şey var, e, noktada virgül var, semicolon var. Çünkü let's say, yani bunu bir değişken artık bu. Yani o yüzden de düşünebilirsiniz böyle olduğunu. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Callback fonksiyonları. Callback fonksiyonları şöyle. E, sırayla yaptığımız fonksiyonlar. Yani bir işlem tanımlandığında sonraki işlemi çağırdığımız fonksiyonlara callback fonksiyonları denir. Şimdi şöyle bir örneğe baktığın zaman biz ask, question, yes, no diye bir şey bahsetmiş. Bunlar ne anlama geliyor? Question. Bakın bu ask bir fonksiyon ismi. Ee, soru. Eğer yes diyor, function eğer yes dersek çalışacak fonksiyon, no dersek çalışacak fonksiyon da no'da. Bakın şöyle bir örnek var. Function diyor, ask fonksiyonu, question yes, no diyor. If confirm question yes derse else, bak e, confirm question yani hmm, şöyle confirm question demek question eğer yes ise yani true değeri gelecekse bu kod bloğunun içi çalışacak. Bu kod bloğunun içine yes, yes çalışacak. False gelirse else kısmı çalışacak. Biliyoruz if else mantığı budur. Ee, şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar yes fonksiyonu ya da işte e, no fonksiyonu nasıl bakalım. Bakın şimdi.
Ee, show OK diyor. You agreed. İşte tamam, okeysin falan. Show cancel'da bilmem ne işte sen işlemi durdurdun. Yani iptal ettin gibi bir şey söylüyor burada. E, fonksiyonu çağırıyor. Bakın şu an hiçbir şey yapmayacak bunlar. Neden çağrılmadı? Diyor ki ask diyor. Fonksiyonu çağırıyor. Ask. Question ne? Do you agree? Katılıyor musun? Do you agree? Yes derse, bakın yes derse çalışacak fonksiyon, fonksiyon ne? Show OK. Show OK. Bakın. Show OK fonksiyonu şu. No derse show cancel. No derse show cancel çalışacak. Eğer şöyle bir bakarsak eğer. Do you agree? Okay. You agreed. Bakın okay dediğimde you agreed çalıştı. Yes, yes dediğimde çalışan fonksiyon bu. Gördüğünüz gibi. No dersem you cancel the execution. Şimdi arkadaşlar bunu e, ternary operatörüyle de yapabiliriz. E, ama e, callback fonksiyonu ileride Advanced JavaScript'te karşımıza bol bol çıkacağı için sadece kısa bir özet olarak burada anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, işte yes cevabı verince, no cevabı verince bu dizimi unutmayın arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Evet, şöyle de yapılabilir diyor. Hani e, hani sadece ayrı ayrı böyle fonksiyon fonksiyon yazmanıza gerek yok diyor. Ask dersiniz. Question do you agree? Yes'in kapsadığı alan. Yani virgülden sonra bakın question'dan sonra virgül var. Virgülden sonra yazdığımız ifade yes'in yerine geçer. Yes. Bunu çalıştır. Sonra diyor sonraki virgülden sonra no'nun yerine geçer. Kapanmadan önce. Yani bu sıralamayla yazdığınızda buraya bu sıralamayla yazdığınızda aşağıdaki sıralama harekete geçer diye söylüyor. Şimdi fonksiyon ifadesi ve fonksiyon deklaresi arasında farklar var. Bunlardan bazılarını anlatmak istiyorum. E, Fonksiyon declaration gördüğünüz gibi sum bir fonksiyon, toplam işlemi yapan bir fonksiyon. A, B, D argümanlarını alıyor. Return olarak A artı B'yi veriyor. Return'ün ne anlama geldiğini anlatmıştım. Sonra e, expression ifadesi ne oluyordu? Onu bir değişkene atıyordu. Fonksiyon artık isimsiz gibi düşünülebilir ama değişkene atılıyordu. Return A aynı işlemi yapıyor bakın. E, sonunda da noktalı virgül olduğunu da unutmayın. E, aralarındaki farklardan biri nedir? Aralarındaki farklardan biri, biz bir fonksiyonu bir fonksiyonu oluşturduğumuzda bu fonksiyonu kodun herhangi bir yerinde çağırabiliriz arkadaşlar. Bu ne demek? Yani ben fonksiyonu burada oluşturdum ama üst üst satırında bile bu fonksiyonu çağırabilirim. Ama ifadede böyle bir şey olmayacak. Aşağı indiğimizde herhalde bunu daha iyi anlayacağız. Bakın.
Fonksiyon e, say hi diye bir şey var. John diye çağrılmış. Bakın ama daha say hi diye bir fonksiyon ortalıkta yok. Ama altta tanımlamış. Fonksiyon say hi name, işte hello name'le string concatenation'ı biliyorsunuz. Temporal string kullanıyor burada. Dolar işaretinin ne anlama geldiğini, işte bu e, tırnak işaretinin ne anlama geldiğini söylemiştim string ifadelerinde. Bu ifadeyi e, anımsıyorsunuzdur diye umuyorum. E, say hi John. Bakın arkadaşlar, say hi diye bir fonksiyonu ben aşağıda tanımlamama rağmen say hi'yi burada tanımlayıp, önceden tanımlayıp kullanabiliyorum. Yani bu çok sık bir şey değil. Hani e, tanımlamadığım bir fonksiyonu daha önceden çağırmazsın. Tamam ama burada anlatmak istediği fonksiyonu her yerinden çağırabilirsin yani. Bir kodun her yerinden. Fakat fakat e, onu bir değişken atadığınızda bir değişken daha henüz tanımlanmadığı için, bakın daha yani let's say hi diye bir tane değişken tanımlamamışsın ama John diye çağırıyorsun. O yüzden de error vereceğini unutmayın arkadaşlar. Bakın, error verecektir bu. Burada çalışacak. Burada ise error verecek. Hatta hiç çalışmıyor bile yani. Error verecek. Bu önemli. Ee, diğer şeylerden biri arkadaşlar, biz fonksiyon ifadelerini, fonksiyon ifadelerini yani declaration'ı e, yani bunu daha önceden de anlatmıştım. İşte global scope ve yerel scope diye bir şeyler vardı. Şimdi bir fonksiyonu içeride tanımlıyorsanız dışarıdan e, ulaşmanız mümkün değil arkadaşlar. Bakın, şöyle bir örnek var. Diyor ki yaş diyor, yaş kaçtır? Prompt'u biliyorsunuz. Kullanıcıdan değer alıyor. Default değeri olarak on sekiz vermiş. Yaşın on sekizden küçükse diyor. E, function çalışsın. Ne bu function? E, true olduğu zaman tabii burası. Welcome fonksiyonu çalışsın ve hello olsun. Else diyor, yaş on sekizden e, büyükse greetings, güle güle yani e, diyebilirsiniz diyor. Ama fonksiyonun adı, adı yine welcome. Şimdi ben bu fonksiyonu dışarıda çağırmışım. Ya ve ne hata olarak bakın, yaş on sekizden büyük mü? on dokuz diyelim. Welcome is not defined. Bakın, çünkü ben welcome'ı tanım çağırdım ama welcome if bloğunun içerisinde, ben bunu dışarıdan ulaşamam. Bu önemli bir e, fonksiyon ifadesi arkadaşlar. Bu aklınızda yer, yer etsin. E, burada da aynı benzer örnekler var arkadaşlar. E, yani şurada yaptığı fonksiyona bakın, içeriden çağırmaya çalışmış, içeriden çağırmış. Bu şekilde çalışacak. Ama e, yani şimdi biz bunu welcome fonksiyonunun dışarıdan ulaşmaya çalışırsak şunu yaparız. Burada çok e, değişik bir kod bile oluyor. Farkındaysanız okunabilir de değil. E, şimdi diyor ki e, age diyor, hani yaş al. Welcome'ı şöyle boş bir undefined şeklinde tanımladık arkadaşlar. Tanımladık. Sonra on sekizden küçükse welcome'ın yeni değeri, artık dışarıdaki bir değeri içeriden ulaşabiliyoruz. Ama içerideki bir değeri dışarıdan ulaşamıyoruz. Bu hep söylemiştim.
Welcome fonksiyon oldu ve e, işte hello fonksiyon oldu. Bunu biz welcome değerini atadık. Else olarak da ikinci değerini atadık. Bakın şu an dışarıdan da ulaşabilirim. Şu an bakın mesela on sekizden küçük olsun, sekiz olsun. Hello diyor sadece. Şu kısmı çalıştı. on sekizden büyük olsun. yüz seksen. Greetings oldu. Artık şu fonksiyon çalıştı. Bakın dışarıdan ulaşmanın yolu da bu arkadaşlar fonksiyonlara. Daha basitti. Zaten daha önceden de hani söylemiştim. E, ternary operatörü kullanmak. Bakın soru işareti ve iki nokta üst üste gördüğümüz zaman ternary operatörü aklımıza gelecekti. E, diyor ki ya şart buydu. Hani ternary operatörünü anımsarsanız eğer şöyle tekrar göstermekte fayda var. Ternary operator. Secret. Evet. Conditional ternary operator. Bakınız e, şart e, doğruysa ilk seçenek, yanlışsa ikinci seçenek. Bunu hatırladığınızı umuyorum. Ternary operatörü. E, şart doğruysa ilk seçenek, ilk seçenek düzeltiyorum. Yanlışsa ikinci seçenek. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar ve gördüğünüz gibi welcome diyerekten bakın. Yani yeni modern kod kullanmak. yedi satır, hatta ikinci satırı ve altıncı satır çıktığınızda beş satırda bu fonksiyon yapılıyor. Ama şurada bakın boşlukları çıksanız bile on on beş satır arasında bir fonksiyon. Bakın kısaltmaları kullanmak, e, teknolojinin getirdiği yeniliklerden faydalanmanın önemini umarım anlamışsınızdır. Ee, özet olarak şunları söylüyor. Fonksiyonlar bir değerdir. Bunlar atanabilir. İfadeleri böyle oluşturuyoruz zaten. Bir başka değere atanabilir, kopyalanabilir diyor. E, fonksiyon işte e, farklı bir ifade olarak tanımlanırsa, hani direkt fonksiyon ifadesi tanımlanırsa fonksiyon declaration olur. Ama sen bunu bir e, değerin bir parçası yaparsan o da fonksiyon expression ifadesi olur. E, fonksiyon declaration kodun e, tanımlandığı kod bloğu içerisinde her yerde çağrılabilirdi. Bunu gördük. John'u önceden tanımlamış. Sonra fonksiyonu yazdı ama yine çalıştı. Ama ifadeler böyle olmuyor. E, bu, bu arada işte bunlar e, sık sık sorulan iki farklı. Fonksiyon ifadesi deyince ne aklına geliyor? Declaration deyince aklınıza ne geliyor diyor sorular. Burada da güzel güzel yorumlar var. Gelip bunu okuyabilir. Aradaki farkı daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu ders faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada yorumlarınız, sorularınız olursa yorumlarınızı da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.